Gebeliğin yönetiminde beslenmenin rolü. Yani bunu bir zorlayıcıya değil, bir keyfe dönüştürmelisiniz. Yani bunları yememeyi bir ayrıcalık gibi hissetmelisiniz. Bu kadar basit bir bilgiyle insanların çocuk sahibi olabileceklerini bilmeleri son derece rahatlatıcı ve son derece gerçekçi. Merhabalar arkadaşlar, ben Doktor Eyüp. Sizlerle bugün gebelik sürecini beslenerek nasıl yöneteceğiz? Yani gebeliğin yönetiminde beslenmenin rolü. Ve öncelikle aklınıza şu gelsin. İnfertilitede, yani çocuk sahibi olamayanların beslenmesini düzenlemek. Bu konuda böyle kitabımı okuyanlar çok iyi bilirler. Beslenerek İyileş kitabında benim yaşam yolculuğumda bir dönemeç olarak gördüğüm bir olay vardır. Bu olayda çocuk sahibi olamamış, tüp bebek denemesi yapmış ama bir türlü çocuğuna erişememiş bazı kadınlarla tanışmıştım. Ve bu kadınların beslenmelerini düzenledikten bir süre sonra çok rahat bir şekilde çocuklarına kavuştular. Bu bir iki vakayken sonradan da aile hekimi uzmanı olduğumu hatırlatayım sizlere. Kliniğim kadın doğum kliniğine dönüştü ve çok sayıda bir gebe takibine başlamıştım. Ve bunlar beslenerek gebe kalmış kadınlardı. Öyle ki polikliniğim Gaziantep'te bir devlet hastanesinde çalışıyorum. Ama Adıyaman'dan, Urfa'dan, Maraş'tan çocuk sahibi olamayan ve tüp bebek denemelerine rağmen bu konuda çözüm üretemeyen kadınlarla dolu bir polikliniğe dönüşmüştük. Buradaki sır neydi? Bu sır temel bizim tıbbi beslenmede anlattığımız referans bilgilerdi. Yani canlı gıdalardı, canlandıran gıdalardı, hücreyi temizleyen gıdalardı, kirletici gıdalardan uzaklaşmaktı. Bunların detaylarını diğer videolarımızda fazlasıyla bulacaksınız. Ama mantığını böyle özetlemek istiyorum. Yani bu videoda bu konuyu tamamen kavrayacaksınız demiyorum. Bunu da zaten böyle iddiada bulunmak mümkün değil. 25 saatlik bir tıbbi beslenme eğitimini burada bir 10 dakikalık videoda özetlemeye kalkışmak da ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Ama işin basit bir mantığı vardır. Buna nasıl başladığımı hatırlatacağım. İlk hastama yaptığım şeyi aynen dün gibi hatırlıyorum. Bir A4 kağıdı almıştım önüme.
Ve dedim ki bakın hanımefendi, şu kağıdı ikiye bölüyorum dedim. Sol tarafına senin için faydalı olanları, sağ tarafına da senin tüketmemen gerekenleri listeleyeceğim. Bu kağıdı size vereceğim. Soldan bol bol ye, sağdan da dokunma dedim. Bu kadar basitleştirmeye çalıştığım bir form. Dedim ki kesinlikle yağları ısıl işleme tabi tutma, ısıl işleme tabi tutulmuş yağları yeme. Madde no 1. Yani ne demek olduğunu bildiniz siz. Rafine edilmiş yağlar. Rafine edilmiş yağlardan uzak dur. Tereyağı yiyeceksin, zeytinyağı yiyeceksin. Bunlar da ısıl işleme tabi tutma. Okey. 2. Yemeklerinde temizleyici olarak daha fazla sirke kullan dedim. Ve sirkeyi fermente sirke tercih etmelisin dedim. Madde 3. Ne yediğini bilmediğin hayvanların etini yeme dedim. Mesela tavuk, mesela dana, mesela ne olduğundan balıklar, mesela bu havuzda besleme balıklar. Bunlardan bir uzak durun dedim. Onun yerine ne yediğinden emin olduğunuz böyle kuzu eti, bu tarz şeyleri onu da haftada bir kere geçmemek şartıyla yiyebilirsiniz dedim. Sonra indim aşağı, dedim ki sizin peynir ürünlerinden, özellikle ne sütünden yapıldığını bilmediğiniz sütlerden yapılan şu market peynirlerini de şöyle bir terk etmelisiniz bir süre. Bir süre dediğime bakmayın arkadaşlar. <laughs> Hiçbir zaman başlamamak üzere terk ettirdim. <laughs> Dürüst olalım. Yani çünkü yanlış her zaman yanlıştır arkadaşlar. Yani bir süre dediğimiz o hani bebek sahibi olabilmesini gözlemek için böyle bir ifade kullanıyorsunuz ama bir gün böyle bir hastaya faydalı olmuştum. Bana geldiğinde böyle son derece sağlığına kavuşmuştu. Öğrettiğim şeyleri artık ne yapmasını düşünüyorsun dedim. Yani sana öğrettiğim şeyleri ne yapmayı planlıyorsun dedim. Artık terk edip kilolarını da verdin, sağlığına da kavuştun. Eski yemek biçimine mi döneceksin yoksa artık bu öğrendiğine devam mı edeceksin dedim. Bana verdiği cevap çok hoşuma gitmişti. Ben aptal mıyım dedi ya. Beni hasta eden o beslenme yöntemine bir daha döner miyim dedi. Bu benim çok hoşuma gitti. Hatta ben bunu videoya alıp Facebook'a paylaşmıştım. O zamanlar sadece Facebook kullanıyordum. Instagram'a aktarmadım. Belki de bir gün videoya alıp aslında Instagram'a da atmakta yarar var. Dolayısıyla arkadaşlar söylemek istediğim mesaj aynen bu. Yani peyniri de uzun bir aradan sonra mümkünse yememesini istedik. Koyun peynirine haftada bir kere devam ettirdik. Sonra ne yaptık biliyor musunuz? Kişinin beslenmesinde meyve suyu gibi, makarna gibi böyle paketli yiyecek grupları var ya, biz bunlara ölü besin grupları diyoruz. Bunların ne anlama geldiğini, neden ölü olduğu ile ilgili bilgileri birçok videomda ORP değerlerinin ölçümleriyle ilgili referans şeyden bileceksiniz, yani öğreneceksiniz. Çünkü bunu öğrenirseniz yememek size kolaylaşır. Aksi halde bunları terk etmek size zulüm gibi gelir. Yani bunu bir zorlayıcıya değil, bir keyfe dönüştürmelisiniz. Yani bunları yememeyi bir ayrıcalık gibi hissetmelisiniz. Bunu bilgiye ulaşmayı bir ayrıcalığa dönüştürmelisiniz. Allah'a çok şükür, çok şükür ben artık neyi, neden, niçin yiyeceğimi, neden yemeyeceğimi biliyor olmanın sevincini yaşamalısınız ki yaptığınız şey bir anlam ifade ediyor. Yoksa Kendinizi bir fanusa sokup, bıktırıp ondan sonra da yahu şu çocuğuma sahip olsam da ondan sonra şu özlediğim yiyeceklere, makarnalara, etlere, pilavlara, yok efendim yani peynirlere döneyim, onları özledim derseniz o zaman ben burada bir halt işlemiş olurum, bir hata yapmış olurum, bir yanlışlık yapmış olurum. Ve ben bu yanlışlığı yapmak istemiyorum arkadaşlar. Dürüstçe bu beslenmenizin temel kriterlerini belirlemeye, kavrulmuş çerezler, ithal edilmiş çerezler şöyle bir kenara koyun dedim. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? İnanın ortalamasını söyleyeyim, 3-4 aya kalmaz hemen kadınların %70'i %80'i gebe kalıyordu. Temizleyicileri arttırmışım, kirleticileri durdurmuşum. Hadi bakalım yolun açık olsun demişim. Lütfen bir bebek sahibi olmak isteyen herkese bu videoyu paylaşın. Bu kadar basit bir bilgiyle insanların çocuk sahibi olabileceklerini bilmeleri son derece rahatlatıcı ve son derece gerçekçi. Sadece vücudu neyin kirlettiğini, zaten bu hastalarımızın ortak problemi biliyor musunuz? İnsülin direnci vardı. Bu çocuk sahibi olamayan kadınlarımızın çoğunda. Buradaki mekanizmayı şimdi böyle derinlemesine açacak durumda değilim ama bu insülin direnciyle ilgili bir videomuz var. O videoyu da izlemiş olsunlar. Bu bilgilerle de pekiştirsinler. Diğer videolarımızı da biraz biraz dikkatle incelesinler. Ne demek istediğimizi anlayacaklar. Olayın mantığını çözecekler. O zaman yaşam boyu daha sağlıklı, daha keyifli bir hem hastalıkların verdiği rahatsızlıklardan kendilerini arındırmış olacaklar. Hem de bu söz konusu olan çocuk sahibi olmak için tekrar tekrar hormonlar, işte efendim tüp bebek denemeleri, o tüp bebek denemelerinin yaptığı yıpratıcı etkiler, psikolojinin yıkılması, her biri kendilerine bir ayrı sorun olarak dönüyor. İnanın bu yöntemin hiç kimseye ama hiç kimseye zararı olmadığından adınız gibi emin olun. Doğru beslemenin hiç kimseye zararı yok. Doğru bir besinin onaramayacağı hücre yok. Yanlış besinin yıkamayacağı insan yok. O hanımefendilerin o güzel düğünlerinden sonra çocuk sahibi olamamak kabuslarını yaşamamak için bu videoyu biraz dikkatle ve özel dinlemeleri onlara belki de bir çözümün başlangıcına götürür diye umut ediyorum. Keyifle kalın, sevgiyle kalın. Bu videonun her bir bilgisi sizler için faydalı olduğunu düşündüyseniz lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin ki başka insanlara hızlıca ulaşsın. Çünkü YouTube'un algoritması böyle. Beğenilen videoyu birçok insana ulaştırıyor.
Diğeri de dostlarınızla da bunu siz paylaşırsanız apayrı bir yayılım gösterecektir. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran 18 hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüp Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran 18 hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.